Merhaba arkadaşlar, Elif Avcı ben. Nasıl doğa kendini yeniliyor, tazeleniyorsa bu dönemde evlerimizin de aynı temizlik, tazelik hissine ihtiyacı var ve bu konuda sizlere bir takım ipuçları vereceğim. İşe efil efil tül perdelerle başlayabiliriz. Tül perdeler evimize aydınlık, ferahlık sağlıyor. Dolayısıyla, e, özellikle tül kullanmanızda fayda var. E, ve tabii ki yanına fon perde geçmemiz gerekiyor. Ben fon perdede gri ton kullandım. Gri tonlu perdeler her eve, her stile uyum sağlayabilir. Açık renkli, organik dokulu bu koltuk örtüsünü ben yatak odasında tercih ettim. Sizler de dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Kışın kullandığımız kalın halılara elveda diyerek daha ince ve yazlık halılara geçmenin tam da zamanı. Bahar havasını dekoratif objeler, vazo, saksı ve çiçeklerle evinizde hissedebilirsiniz. Eğer evinize renk ve desen katmak isterseniz bunun en kolay ve pratik yolu olarak kendinden yapışkanlı, tuğla desenli duvar kaplamalarını önerebilirim. Şimdi hemen evinize şöyle bir göz atın ve neleri değiştirmek isteyeceğinize karar verin ve N on bire gelin. Çünkü N on bir'de önerdiğim ürünlerden çok daha fazlasını bulabilirsiniz ve üstelik mobile özel indirimlerle alışverişinizi keyifle yapabilirsiniz. Herkese mutlu günler diliyorum.